Topunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler! Haysiyetsizler!
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Diyarbakır etrafında bağlar var. Altılı masa size buradan mesaj var. Sahiplerinize fırsat vermeyeceğiz. Kürtleri masanıza meze etmeyeceğiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan toplu açılış töreni için Diyarbakır'daydı. Alanda onu bekleyen Diyarbakırlılara seslendi.
Tüm dünya ile, tüm Türkiye ile altını çizerek paylaşmak istiyorum. Diyarbakır'ın rengi terör değildir.
Sözlerine evlat nöbetindeki Diyarbakır anneleriyle başladı. İnsan hakları savunucularını Diyarbakır annelerini görmezden gelmeleri üzerinden eleştirdi.
Kardeşlerim, Diyarbakır annelerini Batı'nın şempanzelerine bırakmadık. Nerede bu Batı'nın insan hakları savunucuları? Nerede bunlar? Bir kere gelip de Diyarbakır annelerini gelip ziyaret ettiler mi? Gördüler mi? Niye? Onların insan hakları savunuculuğuyla alakası yok. Onlar değerli kardeşlerim sadece sahne artisti. Ama benim Diyarbakır annesi kardeşlerim bunlara yüz vermediler. Prim vermediler.
Sözü Kürt vatandaşlara getirdi. HDP, Kürt vatandaşlarımızı sömürüyor, dedi.
Kürt kardeşlerime en büyük zulmü yapan bunlar. Kandil'e benim Kürt kardeşlerimin çocuklarını kaçıranlar bunlar değil mi? Şu anda Edirne cezaevinde olan zatın Kürtlükle alakası var mı? Yok. Bu adam Kürt değil. Ama Kürt kardeşlerimi ne yapıyor? Sömürüyor. Bunun hesabını benim Kürt kardeşlerim sormayacak. Öyleyse işte 7 ay var. 7 ay sonra yapılacak seçimlerde bunlara, bütün bunların hesabını sormaya var mıyız? Var mıyız?
12 Eylül'ün karanlık günlerinin en bilinen yerlerinden biri Diyarbakır Beşnolu Askeri Cezaevi'ydi. O korku dolu izlerin silinmesi için 42 yıl sonra bir adım atıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Diyarbakır Cezaevi'nin müze olacağını açıkladı.
Son ziyaretimde Diyarbakır cezaevini boşaltma ve kültür merkezi yapma sözü vermiştim. Sözümüzü tuttuk. Adalet Bakanlığımız cezaevini tamamen boşalttı. Bugün itibariyle cezaevi Adalet Bakanlığımızdan Kültür ve Turizm Bakanlığımıza devredilmiştir. Geçmişte nice acılara, zulümlere, kötü hatıralara konu olan Diyarbakır cezaevi binası artık hem hafıza hem de farklı alanlarda faaliyet yürütme mekanı olarak hizmet verecektir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan açılışların ardından Diyarbakır anneleriyle buluştu.
Bunlardan hayır gelmez. Çünkü zilletin sonu yoktur. Çünkü zilletin sonucu yoktur. Kılıçdaroğlu ne yapsa nafiledir.
Manisa'dan verdi bu kez mesajlarını. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, partisinin aday belli, karar net mitinginde konuştu. Altılı masa hedefindeydi. Bu bir FETÖ yöntemidir ifadesini kullandı.
Kılıçdaroğlu meydan okuyor ancak hala adayım diyemiyor. Buna dili varmıyor. Malum belediye başkanlarını Sayın Erdoğan'la devamlı eş tutup ona rakip olarak gösteriyorlar. Bu bir FETÖ yönetimidir. Yenemiyorsan yıprat taktiğidir.
CHP ve İYİ Parti'nin peş peşe gerçekleştirdikleri Amerika Birleşik Devletleri ziyaretlerini de eleştirdi. Bahçeli, bizi ilgilendiren ne yedikleri değil, hangi gizli pazarlıklara alet olduklarıdır, dedi.
Zillet partilerinin peş peşe Amerika Birleşik Devletleri'nin yolunu aşındırmaları boşuna değildir. CHP Genel Başkanı Amerika'daki bir benzinlikte 8 saat hamburger yediğini ifade ederek şaibeli diyaloglarını örtbas etmeye kalkıyor. Hemen ardından ABD'ye koşan İP heyetinden birisi de biz Amerika Birleşik Devletleri'nde hamburger yemeye gelmedik diyerek Kılıçdaroğlu'nu boşluğa düşürüyor, dalga geçiyor, nazire yapıyor.
Bizi ilgilendiren ne yedikleri, nasıl yemlendikleri, hangi benzinlikte gezdikleri, nerede düşüp kalktıkları değil, hangi gizli pazarlıklara alet olduklarıdır.
Değerli milletvekilleri,
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu bu haftada yoğun çalışacak. Genel Kurulda ekonomiye ilişkin düzenlemeler gündemde olacak.
değerli milletvekilleri,
Türkiye Büyük Millet Meclisi haftalık çalışmasına 25 Ekim Salı günü başlayacak. Genel Kurulda vergi usul kanunuyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi görüşülecek. Teklife göre öğrenim kredisi alanlar borçlarını aldıkları miktar kadar mezuniyetten 2 yıl sonra ödemeye başlayacak. Kur korumalı mevduat uygulamasının süresi 31 Aralık 2023'e kadar uzatılacak. Covid-19 salgınının yayılmasını önlemek amacıyla 11 Mart 2020'den itibaren verilen ancak tebliğ yapılmamış idari para cezaları tebliğ edilmeyecek. Tebliğ edilen cezalar silinecek, bakiye takip tutarı 2000 lira ve altına düşen icra takibindeki alacaklar tasfiye edilecek. İşverenler tarafından çalışanlara elektrik, doğalgaz ve diğer ısınma giderlerine karşılık olmak üzere 30 Haziran 2023 tarihine kadar ilave olarak yapılan aylık 1000 lirayı aşmayan ödemeler prime esas kazanca dahil edilmeyecek ve bu tutar üzerinden gelir vergisi hesaplanmayacak. Komisyonların da gündemi yoğun olacak. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda çarşamba günü 2023 bütçe görüşmeleri başlayacak. Adalet Komisyonu, tütün, tütün mamulleri ve alkol piyasasının düzenlenmesine dair kanunla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini müzakere etmek üzere Salı günü toplanacak. İçişleri Komisyonu, Salı günü toplanarak Polis Yükseköğretim Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini görüşecek. Güvenlik ve İstihbarat Komisyonu, Perşembe günü basına kapalı toplantısında gündemindeki konuları ele alacak. Siyasi partilerin haftalık düzenledikleri grup toplantıları da belirlenen gün ve saatlerde devam edecek.
bulunduğumuz süreç birinci meclisi.
Esnaf ve sanatkarların beklediği haber geldi. 100 milyar liralık hazine faiz destekli kredi paketi yürürlüğe girdi. Krediler 60 ay vade imkanı ve %7,5'lik faiz oranıyla kullandırılacak. Ayrıca genç girişimcilere, çiftçilere, esnaf ve sanatkara sağlanan faizsiz kredilerin limitleri de artırıldı.
Binlerce esnaf ve sanatkarı mutlu edecek haberi Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati sosyal medya hesabından açıkladı. Nebati, esnaf ve sanatkarlarımızın finansman ihtiyacını karşılamak için 60 ay vade imkanı ve %7,5'luk faiz oranlarıyla Halkbank vasıtasıyla kullandırılacak 100 milyar lira tutarındaki hazine faiz destekli kredi paketi Cumhurbaşkanı kararıyla yürürlüğe girmiştir, dedi. Hazine ve Maliye Bakanı kredi üst limitinin de artırıldığı müjdesini verdi. Genç girişimcilerimiz için sıfır faizli kredi limiti 100 bin liradan 300 bin liraya, yaş sınırı ise 30'dan 35'e çıkarılmıştır. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatifleri aracılığıyla üretici ve çiftçilerimize kullandırılan geleneksel, bitkisel üretime yönelik %100 faiz indirimi uygulanacak işletme ve yatırım kredisinin üst limiti de 200 bin liraya çıkarılmıştır. Bakan Nebati, yapılan düzenlemenin hayırlı olmasını diledi. Altılı Masa inkar etse de HDP ittifak olduğunu gizlemiyor. HDP eş genel başkanı Mithat Sancar, dört partiyle de heyetlerimiz buluşuyor açıklamasını yaptı. 2023 seçimleri yaklaşıyor, partiler seçim telaşında. Altılı Masa hala adayını açıklamadı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu açık açık adayım diyemese de adaylık yarışına çoktan girdi. Tüm bu gelişmeler ışığında HDP eş genel başkanı Mithat Sancar'dan bir açıklama geldi. Partisinin altılı masadaki konumunu değerlendiren Sancar, HDP'nin altılı masayla iletişiminin sorulduğu soruya dört partiyle heyetlerimiz buluşuyor şeklinde yanıt verdi. Bu görüşmelerin olağan olduğunu savunan Sancar, ortak aday fikrine de yeşil ışık yaktı. Sancar, bu temaslar bizim ilan ettiğimiz seçim stratejimizin altını dolduracak düzeyde değil. Cumhurbaşkanlığı seçimi için bir yöntem önerdik. Ortak aday için neler istiyoruz söyledik. Açık müzakere, doğrudan diyalog ve belli başlıklarda mutabakat arayışı. Bu başlıkları da deklarasyonda sıraladık, dedi. Eylem hazırlığında olan dördü sözde yönetici 9 DAEŞ'li terörist Suriye'nin El Bab kentinde yakalandı. Sınır ötesi ve yurt içinde terörle mücadele sürüyor. Her gün yeni bir başarıya imza atılıyor. O başarılardan biri de Suriye'nin El Bab kentinde kayda geçti. Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı ekipleri terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyon düzenledi. Operasyonda 4'ü sözde yönetici 9 DAEŞ'li terörist yakalandı.
İçişleri Bakanlığı'ndan konuya ilişkin yapılan açıklamada DAEŞ'in Suriye'deki sözde eylem birimlerince örgüt mensuplarına canlı bomba, sabotaj, saldırı, el yapımı patlayıcı, suikast ve istihbarat eğitimi verildiğinin belirlendiği vurgulandı. Ayrıca yakalanan teröristlerin yakın zamanda El-Bab ve Türkiye'ye yönelik eylem arayışı içinde oldukları belirlendi. Operasyonda örgütün suikast infaz sorumlusu ve aynı zamanda Suriye, Şam, Maddava bölgesi sözde örgüt şer'i emiri Ebu Mushab kod adlı teröristin yardımcısıyla iki lojistik sorumlusu ve mali işler sorumlusunun da aralarında olduğu 9 terörist gözaltına alındı. Sevk edildikleri yerel mahkemece tutuklanan teröristlerin ikametlerinde yapılan aramalarda çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Irak'ın kuzeyinde de terör örgütü PKK'ya yönelik operasyonlar devam ediyor. Bu kapsamda yürütülen Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde 3 PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Açıklamayı Milli Savunma Bakanlığı yaptı. Açıklamaya göre Irak'ın kuzeyindeki Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde bir mağarada tespit edilen 3 PKK'lı terörist Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından etkisiz hale getirildi, denildi. Bakanlık açıklamasına terörist neredeyse hedef orası notunu düştü. Spor Toto 1. Lig'in 10. haftasında Erzurumspor Futbol Kulübü Altay deplasmanından 1 puanla döndü. Erzurumspor Futbol Kulübü 3 puan parolasıyla çıktığı Altay karşısında istenilen performansı gösteremedi ve Dadaşlar altın değerinde 2 puanı İzmir'de bıraktı. Maç sonrası Erzurumspor Futbol Kulübü teknik sorumlusu Serkan Zaimoğlu açıklamalarda bulundu.
Bu sezon zor bir süreçten geçiyor. İki takım da transfer tahtası kapalıydı. Altay takımının sezon başından beri özellikle bir sistem üzerinden ilerleyişi ve o sistem üzerinden oyunu güçlendirmesiyle alakalı bir oyun planı vardı. Biz de bu oyuna karşı neler yapabiliriz diye hafta içi çalışmıştık. Oyuncularımızı tebrik ediyorum. Rakibimizi de tebrik ediyorum. Onlar da çok iyi mücadele etti. Ama şuna değinmek istiyorum. Yani tabii ki işimiz hakemler değil ama VAR'dan dönen bir pozisyon var. Biz bunun aynı pozisyonunu Tuzla maçında hakem bize verdi. Yani hakemlerimizin zaten ilk dakikadan beri maalesef üzülerek söylüyorum. Yani bu röportajımda da bu mesleğe başlangıcımda da bunlara değinmek istemiyorum. Hakemlerle çok işimizin olmasını istemiyorum ama çok bariz orada bir penaltı pozisyonu var. VAR'dan dönüyor. Bu anlamda hakemlerin biraz daha dikkatli olması lazım.
Bu sonuçla Mavi Beyazlı ekip ligin 10. haftasında puanını 10 yaptı. Rakibi Altay'ın ise puanı 8 oldu.
Dadaşlar çıktığı 9 karşılaşmada 2 galibiyet alırken 3 mağlubiyet yaşadı. 4 karşılaşmadansa beraberlikle ayrıldı. Ayrıca mavi beyazlı ekip kalesinde 13 gol gördü, rakip ağları ise sadece 10 kez havalandırabildi. Dadaşların averajı ise -3 olarak kayda geçti. Erzurumspor Futbol Kulübü önümüzdeki hafta ise ligin güçlü ekiplerinden Eyüpspor'la karşılaşacak. 30 Ekim'de yapılacak karşılaşma saat 16'da Kazım Karabekir Stadyumunda oynanacak. Öte yandan Dadaşların kupadaki rakibi ise İstanbul temsilcisi Esenler Erokspor olacak.
Çarşamba için, Erzurum için, benim için, 3, 2, 1, çık!
48 il 4 ülkeden sporcular 3. Uluslararası Geleneksel Macera Offroad yarışlarında mücadele etti. Erzurum'daki yarışlarda heyecan ve adrenalin doruktaydı. Erzurum yine dev bir organizasyona ev sahipliği yaptı. Erzurum Valiliği ve Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle Erzurum Macera Offroad Doğa Sporları Kulübü nefes kesen yarışlara imza attı. Yarışlar öncesi kamp ateşi yakıldı. Vatandaşlar soğuk havada halay çekerek ısındı. Yarışlarsa Yakutiye ilçesinde bir arazide oluşturulan 1700 metre uzunluğundaki parkurda yapıldı.
Bu yıl üçüncüsünü düzenlemiş olduğumuz Erzurum Büyükşehir Belediyesi geleneksel macera offroad oyunlarına yaklaşık 48 ilden ve 4 ülkeden ciddi bir katılım var.
Zorlu engelleri geçmek o kadar da kolay olmadı. Çamura saplanıp rampa ve çukurlarda kalan 4x4 araçların yardımına diğer araçlar koştu. Yarış pilotları araçlarıyla bitiş noktasına en kısa sürede ulaşmaya çalıştı.
Güzel bir parkur yaptık. İnsanlar güzel eğleniyor, etkinliklerimiz güzel gidiyor.
Erzurumluların da ilgisi yoğundu yarışlara. Heyecanın dorukta olduğu yarışlar ilgiyle izlendi.
Batuhan.
Batuhan, neler yapıyorsunuz burada?
Survivor'ı ben genellikle çok severim.
Zorlu engelleri aşıyor, hem eğleniyor hem de sosyalleşiyorlar. Palandöken Belediye Başkanı Muhammed Sunar çocuklar için vazgeçilmez bir alan kurdu. Survivor Parkı ilçedeki çocukların gözdesi oldu.
Burayı yaptıkları iyi olmuş bence. Her gün arkadaşlarımızdan gelip oynuyoruz. Yani güzel yer. En güzeli de teleferikten gondol olmalı.
Ben en fazla trambolin, şu teleferik ve gondolu sevdim. Çok eğlenceliler. Böyle uçuyorsun, bir daha geri geliyorsun. Çok eğlenceli.
Erzurum'da hiçbir ilçede yok mu biliyor musun? Sadece burada var.
Oo, vallahi biz çok şanslıymışız.
Batuhan, ne yapıyorsunuz burada?
İyiyim, zıplıyoruz.
Burayı beğendin mi? En çok hangi oyuncakta eğleniyorsun?
Ya şu gondol, şurada en üstteki gondol çok güzel.
Peki buraya her gün geliyor musun?
Her gün değil yani, birkaç gün geliyorum ve çok güzel. Yapanları da iyi oldu.
Bilmiyorum ne zaman açıldığını ama çok seviyoruz burayı.
Eğleniyor musunuz burada?
Çok eğleniyoruz.
Tamam bakayım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de.
Adı ne senin?
Arda.
Arda, ne yapıyorsunuz burada?
Oyun oynuyoruz. Eğlenerek çok oynuyoruz.
Proje Erzurum'un Palandöken ilçesinde hayata geçirildi.
Palandöken Belediyesi ilçede çocuklar için güzel bir alan kurdu. Survivor Parkı'nda çocuklar hem engelleri aşıyor hem de gönüllerince eğleniyor.
Birbirinden farklı engeller çocukların ilgisini çekmeyi başardı. Park çocuklarla doldu taştı.
İyi, buraları yapmaları çok güzel olmuş yani oynamak gerçekten çok eğlenceli. En sevdiğim oyunu sorarsanız gondol.
Çıkıyor. Çok güzel ya.
Sürekli geliyor musun?
Yok, daha ilk defa geldim.
Bundan sonra gelecek misin?
Evet.
Yani ben aslında 8. sınıfım ama hani eğleniyoruz, cidden çok güzel. Özellikle teleferik ve salıncak çok güzel.
Onları beğendim.
Evet ve hani banklar da yapmışlar oturmak için, bence çok iyi.
Çocuklar için bütün engeller yorucu ve zevkli olsa da hepsinin ortak bir favorisi var.
Çocukların burada en sevdiği engelse...
Buraya oyun oynamaya geldik.
Eğleniyor musunuz?
Aynen. Çok güzel oldu, iyi yapmışlar.
Yani bir günlüğüne geldim kuzenimle. Yani geldiğimde en güzel gondoldu.
Sen nerede oturuyorsun?
Şükrüpaşa.
Aa, sizin oralarda bundan yok mu?
Çocuklar kadar aileler de Survivor Parkı'nı beğendi. Bu parka çocukların kötü alışkanlıklardan uzaklaşıp sosyalleşebilecekleri alan olarak bakıyorlar.
Yapanlardan, yaptıranlardan Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Çocukları sokaktan kurtardılar. Ondan sonra kötü huylarından belki vazgeçirmiş olurlar.
Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Böyle hafta sonları çocukları getirebileceğimiz bir yer oldu. Yakın ev, sürekli hafta sonları geliriz. Güzel olmuş, teşekkür ederiz.
Tabii tabii, güzel yani, çocuklar için iyi olmuş.
Çocuklar parkı çok sevse de bir de şikayetleri var.
Bu park aslında çocuklar için inşa edildi ancak büyükler de bu parkı kullanmak isteyince çocuklardan şikayet gecikmedi.
Büyükleri parkımıza istemiyoruz.
Bazenleri büyükler geliyor, diyorlar ki burası sizin yaşınıza göre değil. Bu da bilemez.
Size izin vermiyorlar.
Evet. Evet abla.
Heh.
Bizim evimiz mesela şurası, büyükler hep akşam gelip buraları kırıp döküp gidiyorlar.
5-12 yaş sınırı olan parkta abi ve ablalarının parkurları kullanmalarını istemiyorlar. Bunun yanı sıra farklı istekleri olanlar da var.
Ben buraya bisikletler için zincirleme yerleri istiyorum.
Bizden sonra yapılan evlerde böyle hep maç sahası, basketbol sahası oluyor. Ama bize
Aynen, bizim TOKİ'lerde hiç basketbol sahası yapılacak dediler, yapmadılar.
Ha, siz basketbol sahası istiyorsunuz.
Aynen, yok futbol sahası.
Ha, futbol sahası istiyorsunuz.
Çim saha.
Palandöken beyaz gelinliğini giydi. Zirveye yağan karın soğuğu kent merkezini vurdu.
Erzurum'un zirvesi Palandöken'e mevsimin 3. karı yağdı. Kar bu sefer kalıcı olacağa benziyor.
Bu Erzurumlular için sürpriz olmadı. Evlerde kombiler yanmaya başladı. Palandöken Dağı'na yağan karın soğuğu en çok kent merkezinde hissediliyor. Erzurumlular artık dışarıya montsuz çıkamıyor.
Kent merkezinde ise soğuk hava hakim, özellikle gece saatlerinde hava sıcaklığı sıfırın altında 1 dereceye kadar düşüyor.
Artvin'in Borçka ilçesi Macahel Vadisi'nde bulunan 1700 rakımlı Gorgit Yaylası ve Karçal Dağları sonbahar renklerine büründü. Doğal güzelliğiyle ünlü Artvin'in Camili Köyü her mevsim farklı güzelliğe bürünüyor. İlçe merkezine yaklaşık 60 kilometre uzaklıkta bulunan 1700 rakımlı Gorgit Yaylası'nın bitki örtüsü sarı, yeşil, kırmızı tonlarına büründü. Bölge her daim doğasever ve fotoğraf tutkunlarının uğrak noktası oluyor. 3415 rakımlı Karçal Dağı beyaz örtüsüyle kaplanınca ortaya çıkan görüntüler yağlı boya tablolarını andırıyor.
Bu eşyaların çoğunun fabrikası bile kayboldu.
Raflar ürün dolu ama satan yok. Gümüşhaneli Halil İbrahim Cahit Erdoğan, 1971 yılında vefat eden babasının dükkanından hiçbir şey satmıyor. Dükkan 51 yıldır olduğu gibi duruyor.
Yani diyelim ha bu löküsü sana sattım. O löküs daha yok. Piyasadan kalktı. Onun